Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümünde şehri bir oluruz birlikte pankartlarıyla donatan C H P'li Çanakkale Belediyesi birlik mesajlarının aksine zafer gününde büyük bir saygısızlığa imza attı. Şehitlerin anısının yaşatılması için bir avuç toprağı bile çok gördü. Detaylara bakalım hemen.
seksen bir ilden şehitlerimiz var. seksen bir ilden de topraklarımızı getirelim. Türkiye haritasının içerisine her ilin topraklarını yerleştirelim dedik.
C H P'li Çanakkale Belediyesi büyük bir ayıba imza attı. Şehitler anısına bir avuç toprak bile çok görüldü.
Kızılcahamam'da bulunan şehit ağacının önünde tüm şehitlerin anısına seksen bir ilden getirilen topraklarla bu alanda bir Türkiye haritası oluşturuldu.
Kızılcahamam Belediyesi yirmi dokuz Ekim iki bin dokuzda belediye meclis kararıyla Şehit Duru Parkı'nda bulunan tarihi sedir ağacına bin dokuz yüz seksen yılından bugüne kadar şehit olan askerlerimiz anısına künye astırdı. Belediye Başkanı Süleyman Acar, geçtiğimiz yıl anıt ağacın yanına şehit askerlerimizin anısını yaşatmak için her ilden gönderilecek bir avuç toprakla bir Türkiye haritası oluşturulması kararı aldı.
Burada herkesin bildiği, ziyaretçilerimizin sık sık geldiği, şehitlerimizin künyesinin asılı olduğu bir şehitler ağacımız vardı.
Geçtiğimiz yıl Aralık ayında seksen bir belediye başkanına seksen bir ilden seksen bir avuç toprak anıtı ile ilgili mektup gönderildi. Belediye başkanları çağrıya kısa sürede yanıt vererek bir avuç toprağı kargo aracılığıyla Kızılcahamam Belediyesi'ne ulaştırırken on sekiz Mart Deniz Zaferi'nin yaşandığı Çanakkale'de C H P'li Belediye Başkanı Ülgür Gökhan mektuba yanıt vermedi. İkinci mektupta cevapsız kaldı ve toprak gönderilmedi. Kızılcahamam Belediye Başkanı Acar, projenin tamamlanması için Çanakkale'deki yakınlarını arayarak toprağın kargoya verilmesini sağladı. Böylelikle Türkiye haritası tamamlandı.